Yalnızca çay, kahve ya da mütevazı bir yemekle yetinilen bu turistik mola, gelecek yıllarda ise büyük bir potansiyel vaat ediyor. Yamaçlarında dizili ve hemen hemen hepsi boş duran taş evlerinin yakın yıllarda birer butik otele dönmeyeceğini, manzaralı teraslarında akşam içkilerinin yudumlanmayacağını, sahilinde zarif teknelerin dizilmeyeceğini, ahşap iskelelerden serin sulara atlanmayacağını kim söyleyebilir ki?
Bir de biz gözükelim.
Veresun kıyısında ağaçlar arasındaki bu kır kahvesi şimdilik bir tek aile tarafından işletiliyor ve zaman zaman sular daha da yükselen sularla kovalamaca oynuyor. Şerefelerine kadar suya batmış cami minaresi ise halen en çok fotoğrafı çekilen görüntü olmaya devam ediyor.
Oğlum in aşağıya. Şuradan.